Merhaba arkadaşlar, bugün portakal reçeli yapacağım. Bunun için altı adet orta boy e, portakalım var. Öncelikle portakallarımı bol suda yıkıyorum. Yıkadığım portakalları rendenin en küçük kısmı ile hafifçe e, rendeliyorum. Şu şekilde olmasını sağlayacağım arkadaşlar. E, portakalın dış kabuğunun acı suyunu akıtmak için bu işlemi yapıyorum. Rendelediğim portakalların e, bu kabuklarını buzdolabımda saklayacağım. İçerisine bir miktar şeker ilave ettim. E, pastalarda vesairede kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Portakalımızı rendeledikten sonra arkadaşlar meyve doğrar gibi kabuklarını ayırıyoruz bıçak yardımıyla. Daha sonra kabuklarını bu şekilde elimiz yardımıyla çıkartıyoruz. Bu işleme devam ediyoruz. Dilimlerine ayırdığımız portakallarımızı derin bir kabın içerisine alıp bir gün boyunca suyun içinde bekleteceğim arkadaşlar. Kaba aldığım portakal kabuklarımı gün boyunca yedi sekiz defa suyunu değiştireceğim arkadaşlar. Amacım portakalın acı suyunun çıkmasını sağlamaktır. Bu işlemi bu şekilde yaptıkça bu kabuklar biraz daha yumuşayacak ve sarılması daha kolaylaşacaktır. Evet, portakal suyumu bir gün boyunca dinlendirdim. Şöyle rengine bakalım. Suyu bayağı çıktı. Bundaki amacım acı suyunu çıkartmaktı zaten. Birkaç defa gün içerisinde suyunu değiştirdikten sonra portakal reçelini yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Suyunu süzdürdüğüm portakal kabuklarına şekil vermeye başladım arkadaşlar. Bunun için öncelikle kürdana ihtiyacım var. Şöyle kürdanımı alıyorum. Var olan portakal kabuklarımı şu şekilde şekil veriyorum ve kürdanın uç kısmıyla şuradan parmağımı gösterdiğim kısımdan geçiriyorum. Yani şu şekilleri veriyorum. Bir kürdana iki tane portakal kabuğu geçiriyorum. Bu şekilde işlemime devam ediyorum. İsterseniz siz iğne ve iplikle de yapabilirsiniz. Bana kürdan kullanmak daha pratik geliyor. Kürdana geçirdiğim portakal kabuklarımı şöyle bir derin tenceremin içerisine alıyorum. İçerisine bol miktarda su ilave ediyorum. Geniş bir tencere olmasına önem gösteriyorum. Bol miktarda su ilave ettikten sonra tenceremin kapağını kapatarak yirmi dakika haşlıyorum.
Haşladığım portakal kabuklarımı şöyle alıyorum. Süzdürme kabımın içerisine koyup sıcak suyundan ayırıyorum. Daha sonra soğuk suda on dakika kadar bekleteceğim. Portakal kabuklarımı soğuk suda bekletirken o süre zarfında şöyle bir su bardağı kadar iki yüz milim şeker ilave ettim. İkinci su bardağımda şöyle tekrar şeker ilave ediyorum. Toplam dört yüz gram şekerim oldu. Bir su bardağı kadar sıkılmış portakal suyum var. Onu da ilave ediyorum ve üzerine bir su bardağı su ilave edeceğim. Şöyle suyumu da ilave ediyorum. Karışımımı güzelce karıştırıyorum. Bu arada portakal suyumun içerisinde yarım limon suyu da vardı. Bilginiz olsun. Karışımımı ocağıma alacağım. Kaynamaya yakın portakal kabuklarımı içerisine ilave ediyorum. Portakal reçelim arkadaşlar oldu. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Şöyle rengi de. Soğuyunca biraz daha koyulaşma meydana gelecek. Daha sonra portakal kabuklarımı kürdanların iç kısımlarından çıkartacağım. Portakal reçelim pişti. Şöyle bir servis tabağıma aldım. Tadı çok güzel arkadaşlar. Rengi de oldukça parlak oldu. Sıvı kıvamı da şu şekilde. Şöyle. Bıçak yardımıyla da keselim. Sizlere de öneriyorum. Ben e, lezzetini çok beğendim.